Merhaba, Teknopark programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi en son teknolojiler Teknopark programında. Teknolojiden geri kalmak istemiyorsanız hiçbir yere ayrılmayın. Bozulmuş, eskimiş veya artık kullanmak istemediğiniz elektronik cihazları çöpe mi atıyorsunuz? Peki bu elektronik atıkları ekonomiye geri kazandırmak ve çevreyi kurtarmak ister miydiniz? Elektronik atıklar hangi cihazları kapsıyor? Sadece cep telefonu ve bilgisayar mı?
Tabii ki değil. Maalesef toplumda genel böyle bir kanı var. Elektronik atığı incelediğimiz zaman bunun %50'si büyük beyaz eşya ve bunun da %30'unun soğutucular olduğunu görmekteyiz. Soğutucuların da özellikle bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Soğutucuların da içerisinde FCKW gazları ve bu soğutucu köpüğün içerisinde ve arkada motor kısmında bulunan bu zararlı gazlar, şöyle bir örnek vereyim. 1 gram 10.000 kat egzozdan daha tehlikelidir. Bunun dışında %25'i televizyon ve monitörlerden oluşmaktadır. Geri kalan elektronik atığın %25'lik kısmı bunlar küçük ev aletleri ve telekomünikasyondur. İnsanlar genelde elektronik atığını cep telefonu ve bilgisayar olarak algılarlar. Fakat bu baktığımız zaman cep telefonu belki %1'idir. Belki de pili çıkarırsanız en zararsız atıktır. Ama baktığımız zaman bir televizyon, evimizdeki masum gibi görünen bir televizyon atık olduğu zaman çevreye ve insan sağlığına büyük zararları vardır.
Peki evlerimizde bozulmuş, eskimiş, kullanmadığımız elektronik cihazlarımız var. Örneğin belki bir televizyon, bir monitör, bir klavye diyelim. Biz neler yapabiliriz? Buraya gelmesini nasıl sağlayabiliriz?
Şimdi bu çok güzel bir soru. Cevabı Türkiye'de aranması gereken bir soru olarak düşünüyorum. Elektronik atık ayrı toplanması gereken bir atık. Normal evsel atığın içine katılmaması gereken bir atık. Bununla ilgili şu anki metot ya bizler bunları alıyoruz veya bizim gibi firmalar veya bunlar belediyelerin toplama noktalarına götürülüyor. Oradan da yine bizim gibi lisanslı firmalar bunları alıp çevreye uygun proseslerle geri dönüştürüyor.
Peki büyük teknoloji şirketleri atıklarını sizlere gönderiyor mu? Bir işbirliği yapıyor musunuz?
Tabii teknoloji firmaları artık yurt dışındaki gösterdikleri hassasiyeti Türkiye'de de göstermeye başladılar. Onlar atıklarını biriktiriyorlar, konteynerlerimize bırakıyoruz. Atıklarını alıp onları daha sonra yaptığımız bu çalışmaları raporluyoruz.
Bozulmuş, eskimiş, artık kullanılmayan elektronik cihazlar toplanıyor, kamyonlara yükleniyor ve tonlarca elektronik cihaz buraya geliyor. Peki burada ne gibi işlemler yapılıyor?
Ürünler dışarıya konteynerlerle geldikten sonra burada bir ön ayrım yapılmaktadır. Burada işte monitörler, yine bu yazıcıların içerisinde bulunan tehlikeli madde içeren kartuşlar ön ayrımdan geçiyor. Daha sonra monitörler monitör kesim ünitesine gidiyor. Geri kalan ürünler de buradaki kırıcımızda işlem görüyor.
Elektronik cihazlar kırma makinesinde parçalanıyorlar. Daha sonra yukarı aktarılıyorlar. Orada ne oluyor?
Yukarıda ayrıştırma bandımız mevcut. Burada yine kırılan ürünler içerisinden plastikler, metaller, elektronik boardlar, kablolar ve yine ürünlerin içerisinde bulunan bazı tehlikeli madde içeren kondansatörler. Bunlar ayrıldıktan sonra plastik yine plastik ham maddesi kazanmak üzere plastik geri dönüşüm fabrikalarına, kablo yine içeride bulunan kablo geri dönüşüm tesisine gidiyor. İçindeki boardlar da içindeki altın, paladyum, gümüş gibi değerli maddelerin kazanması için yurt dışındaki afineri denen tesislere gönderiyoruz.
Kablolar bile geri dönüştürülebiliyor. İşte bu cihazla kablolar küçücük parçalar haline getiriliyor.
Ayrıştırma bandından ve dışarıdan gelen kablolar buradaki tesisimizde kırıcılar ve elek yardımıyla ayrıştırılarak bakır kısmı ve plastik kısmı birbirinden ayrılıyor. Plastikten tekrar plastik ham maddesi, bakırdan da tekrar ham madde üretiminde kullanılıyor.
Gördüğüm kadarıyla monitörlere özel bir işlem yapılıyor. Neden?
Elektronik atığın, genel elektronik atığın %25'inin monitör ve televizyon olduğunu söylemiştik. Ve yine elektronik atığın en tehlikelisinin yine monitör tüpü olduğundan bahsetmiştik. Monitörler burada manuel olarak ayrıldıktan sonra tüp kısmı burada özel makinemizle ön ve arka camı kesilerekten ön camdan ön cam, arka camdan da tekrar monitör ve televizyon üretiminde ön cam, cam olarak kullanılmak üzere yurt dışına gönderiliyor. Arka camda şurada yine gösterebiliriz. Bu arka cam içerisinde kurşun maddesi ve yine bunun üzerinde demir oksit maddesi bulunmaktadır. Yine ön camın içerisinde fosfor ve bunun içerisinde kanserojen madde bulunmaktadır. Bunlar ehil olmayan eller tarafından parçalandığı zaman insan sağlığına büyük zararlar içermektedir. Burada da yine tehlikeli atık sınıfında olan floresanlar var. Bunların da kesinlikle ayrı olarak toplanması lazım. Bunlar da tabii hassas oldukları için kırılabiliyorlar. Bunların içinde de civa vardır. Bunlar da kırıldığı zaman bu civa açığa çıkmakta ve insan sağlığına tehlikeler ihtiva etmektedir. Yine burada tonerler var. Toner ve kartuşlar. İnşallah bu sene içerisinde bununla ilgili bir tesisimiz Türkiye'de faaliyete girecek. Yine bunlar da eğer dışarıya atıldığı zaman gördüğünüz üzere kimyasal madde içermekte ve insan sağlığına zararlıdır. Bunları da ayrı toplamak gerekiyor.